Arkadaşlar. Benim adım Doruk. Yine görüştüğümüze sevindim. Bayağıdır video çekmiyordum. Görüşmüş oldum. Yani artık yani eski bırakıp yeni Doruk, ay eski Doruk geri döndü deme zamanı geldi bence. Size. <laughs> Bu video yani oyun videosu değildi. Sadece bir oyun tanıtımı yapacağım. Bir de bizim okuldan arkadaşlarım var. Onlara bir selam vermek istiyorum. Merhaba Demir, merhaba Enes. Bu videoda konuşacağız, tamam mı? Yorumlar açık. Bu kadar, tamam. Bugün size bir oyundan bahsetmek istiyorum. Geometry Dance Data diye. Zaten ismini görebiliyorsunuz. Ya delirmek istiyorsanız bu oyunu oynayacaksınız herhalde. Böyle birden başlayıp 10, 11, 12'ye kadar böyle bölümler var. <laughs> Hepsi birbirinden sonra. Bir el atacağım ve videoyu kapatacağım. Sadece bunlar sohbet videosuydu. Videoları yükledim. Videolar gelecek. İnşallah seversiniz. Yani ben yaptım. Özür dilerim inşallah. Tamam yeter. Az önce çok iyi yapmıştım arkadaşlar. Video silindi o zaman. Ben de yeni video yapacaktım. Tamam abi yeter yeter ya. Evet. Bir de bu eksikti. Bir de bu eksikti. Of. Videonun ağzına tükürdük. Teşekkür ederim. Ne diyorsun ya? İstemiyorum kardeş. Evet. Arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Çok rezil bir şeydi. Tamam, özür dilerim. Hadi herkese bay bay. Videoları atacağım. Like atıp da abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.